Merhaba, ben Müşra.
Merhaba, ben Kübra.
Trendus'un YouTube kanalında yeni bir seriye başlayacağız. Hepinizin çok merak ettiği, sitemizde de çok çok okuduğu o dedikodu olaylarının daha derinine inmeyi planlıyoruz. Ve iyice derine inip iyice tartışacağız tüm dedikoduları ve ilk konu olarak hepinizin çok merak ettiği Royal Family, yani kraliyet ailesinden başlamak istedik. Daha doğrusu Meghan ve Kate'den başlamaya karar verdik.
Evet. Herkesin bir numaralı favorisi Kate mi yoksa Meghan da seviliyor mu? Buna bakacağız.
İlk olarak başlamak gerekirse bence Meghan Markle'ın o ilk tartışıldığı ana geri dönmek gerek. Gelinliği.
Kesinlikle.
O Givenchy gelinliği, üzerine asla oturmaması. Yani bazı insanlar bunu sadelik en iyisiydi, evet en şık oydu diye yorumladı. Bazıları ise o dikişleri, o makyajı kesinlikle kötü olarak yorumladı.
Evet.
Ben kötü olarak yorumlayanlardandım.
Ben de evet.
Özensiz geldi bana.
Yani potluklar çok fazla dikkat çekiyordu ve hani birazcık emanet gibi duruyordu diğer, yani çoğu kişinin fikirlerine göre ve ben de öyle düşünenlerdenim.
Ya bir de çok kişi bunu izleyenler böyle body shaming olarak falan yorumlayacaktır ama işte tabii bunların hepsi birazcık da PR. Düğünde kullanılan böyle makyaj malzemeleri vesaire her şey listelenmiş. Ama kadının yüzü günün sonunda çamur gibi gözüküyordu yani. O kadar çok malzeme kullanılmış.
Çok fazla bronzer, çok fazla esmer, fazla.
Evet. Hani böyle doğallık kafasında çillerini kapamamışlar falan filan ama aslında bir çamur var yüzünde ve çok kötü görünüyordu ekranda. O saçının dağılması vesaire.
Kesinlikle katılıyorum bence de.
Bir de mesela böyle evet, Meghan hep böyle kuralları yıkan olarak görülüyor.
Kate değildi. <chuckles>
Mesela Kate Middleton bir Alexander McQueen gelinlikle gelmişti. Ki Alexander McQueen normalde asi tasarımlarıyla bilinen bir marka moda evi.
Evet.
Ve hani genellikle gelinlerde görmeye alışık olmadığımız koyu renk göz makyajı, aşırı derecede al yanaklar falan gibi bir makyajı vardı. Ve bence asıl asi gelin oydu yani.
Kesinlikle. Ya da hep daha uyumlu görüldüğü için Kate o şekilde herhalde.
Ha evet.
Bir de dantel detaylar daha klasik göründü. Hani düz ve sade değildi. Ondan herhalde birazcık daha Meghan'ın üstüne yüklenildi.
Hı hı. Bir de benim şöyle bir teorim var. Meghan aslında bir oyuncuydu. Ama B tipi, hatta C tipi yapımlarda yer alan bir oyuncuydu. Suits'te yer alıyordu ama Suits'te de yan rolün de yan rolüydü.
Evet.
Ve böyle o yaşayamadığı Hollywood yıldızlığını şu anda yaşıyor. İşte davetlere giderken gerçekten de yine B tipi bir film yıldızı, böyle Jessica Alba falan gibi böyle giyinerek katılıyor her yere. Yani o bence kraliyet kurallarını yıkmak değil o. Yani olması gereken kalıbın dışına çıkmak tamam güzel bir şey ama gerektiği özeni gösterdiğini düşünmüyorum. Ayakkabıları hep bir tık büyük, üzerine asla hiçbir şey tam oturmuyor. Ama böyle baktığında çok frapan giyiniyor hep falan. Bir şeyler hep çok eksik yani.
Eksik, evet. Yani o jilet gibi görünme derler ya, Kate'de bir bebek gibi gerçekten.
Hı hı.
Porselen bir bebek gibi görünüyor ama Meghan'da birazcık daha olmuyor sanki o, evet.
Evet, Kate bazen çok sıkıcı. Bu arada ben Kate'ci değildim ama Meghan geldikten sonra kötünün iyisi olarak Kate'ci oldum yani bir şekilde.
<chuckles> Evet. Ya Meghan kendini çok sevdirmeye çalışıyor. Ondan sanırım Kate bu kadar çabalamadı sanki. Meghan hep pozlarda bile Harry ile birlikteyken Hep hadi gülelim, 3-2-1 gülüyoruz, bizi çekiyorlar aşkım gibi bir görüntü var ama hani Kate sanki zaten mutluyuz ve bizim bunu ispat etmeye ihtiyacımız yok.
Aha.
Arada mesela mutsuz pozları bile yakalandı. Birlikte suratsız göründüklerinde bile hani çıkan o olumsuz haberleri umursamadıklarını hissettiriyorlar bir şekilde. Ama Meghan bir sonrakinde mutlaka bir hadi gülelim. Bu durum oluyor.
Bence Meghan'ın yegane şeyi, negatif noktası şu: herkes öncesindeki hikayesini biliyor. Yani nedir bu? İşte lise günlükleri falan ortaya çıktı. İşte hep ben İngiltere'ye falan tatile gitmiş, böyle önünde fotoğraf çektirmiş, işte lise yıllıklarına bir gün ben Diana olacağım falan yazdırmış. Asıl bence korkuncu, işte önceki eşinden zaten maddi sebeplerle ayrılmış.
Hı.
Adam işte iflas edince ayrılmış. Daha sonrasında sevgilisi varken Harry ile tanışıyor. Harry ile tanışması da şu şekilde gerçekleşiyor. En yakın arkadaşı Ralph Lauren'de çalışıyor. Harry de sürekli oradan alışveriş yapıyor. Diyor ki arkadaşına bana onu ayarla. O mağazaya geldiğinde bana da haber ver. Böyle basic bir date şeyi olabilir mi yani?
Harry bir proje çıktı arkadaşlar.
Sinsi.
<laughs> Yani işte sevdiğini almış ama yani odaklanmış ve bir şekilde elde etmiş.
<laughs> Harry'nin ben zaten çok fazla bir...
Bir başarı da sayılabilir aslında.
Harry'nin ben çok fazla şey olduğunu düşünmüyorum. Karar verme yetisi olduğunu düşünmüyorum. Böyle İngiltere halkı hep arasında şey konuşuyor.
Hı.
Mesela Harry alkolik olan kardeş, annesinin ölümünü kaldıramayan belalı kardeş, William daha dışa dönük olan kardeş. Dolayısıyla hani böyle o tarz tipler böyle sıradan kızlardan çok hoşlanmazlar ama böyle ilk karşısına çıkan farklı kişiden hoşlanırlar ya. Meghan da işte o farklı kenar mahalleden <laughs> kişiydi diye düşünüyorum açıkçası.
Anladım. Olabilir.
Anladım. <laughs> Meghan avukatı olarak.
Yani evet, ben çok fazla bilmiyordum bu konuyu çünkü o kadar hakim değildim tanışma hikayelerine.
Ben araştırdım. İnanılmaz araştırdım.
O yüzden evet, etkileyici. Sevdiğini almış sonunda. Helal olsun.
Ya evet, bir de şimdi şey var, sürekli olarak karnını gösterme muhabbeti.
Evet, evet.
Yani o gerçekten çok itici. Hani böyle kör göze parmak gibi bir karnı kaç kere gösterebilirsin?
Evet.
Kadın 100 kere gösterebiliyor.
Tamam, gördük hamilesin diye. Onu da
Evet.
beden dili uzmanları şey demiş. Hani çok fazla şey, Kate Middleton daha erken yaşta hamileliğini yaşadığı için Meghan Markle 3. çocuğu Louis'i, Prens Louis'i doğurduğu yaşta Kate'in hamileliğini yaşıyormuş şu an.
Hı hı.
O yüzden hani bir ekstra sahiplenme, bir de doğurganlığından övünç duymaya yorumlamışlar beden dili uzmanları bunu. Enteresan. Uzmanlar <laughs> böyle diyor.
<laughs> Uzmanlar uyarıyor.
<laughs> Uzmanlar uyarıyor.
<laughs> Ya bir de şey, şu da mesela bence çok itici. Çocuk işte sanırım 23 Nisan'da ya da 21 Nisan'da doğacakmış. Boğa burcu doğurmaya çalışıyor çocuğunu. Bununla birlikte Kraliçe Elizabeth'le aynı gün doğurmaya çalışıyor diye böyle bir iticilik şeyi de var. Bu şekilde yansıyor şu anda böyle sosyal medyaya falan. İşte böyle yaranmaya çalışıyor kraliçeye. Bakın sizinle aynı günde doğurdum, işte bu sizin varisiniz <laughs> falan gibi. Yani böyle
Varsa olmayacak diyorlar ama sanırım. Bir de cinsiyete değinmek istiyorum. Cinsiyetini bilmediklerini iddia etmiş. Sen ne düşünüyorsun?
asla inanmıyorum. Yani o kraliyette bence böyle bir şey imkansız yani.
Değil mi?
Söylemeyeceğim, hayır gördük ama söylemeyeceğim falan gibi.
Yok, bence de.
Ya tüm hazırlıklarını ona göre yapıyorlar bence.
Kesinlikle ben Bence de yani.
Bence şimdiden listeleri hazırlıyorlardı. Şu ölürse şu gelir, şu ölürse şu gelir.
Mantıklı olan o.
Yani haliyle oraya birini yazmak gerekiyor diye düşünüyorum.
Kraliçe merak eder bir kere bence. Kraliçe bunu bırakmaz.
Bırakır mı yani? Bırakmaz.
<chuckles>
Bir de bu şey, bloğunu asla tam olarak kapatmaması. Oraya bir elveda koyması.
Evet.
Sanki o bloğa bir AdSense bağlamış hala para kazanıyormuş gibi falan davranması.
<chuckles> Ne kadar tık alıyordur acaba?
Ya bence oldukça naif.
Alıyordur.
O bloğu açıkken çok fazla tık almıyormuş.
Hı hı.
Zaten oyuncuyken blog açan bir kendisi var. Hani böyle o kadar ilgi, o kadar ilgi.
Oyuncuyken mi? Daha öncesi değil, oyuncuyken diyorum.
Suits'teyken açmış işte.
Ha.
Bakın ben oyuncuyum. Gelecekte daha da ünlü olacağım. Güzel kötü hallerimi şimdiden izleyebilirsiniz gibisinden bir şey açmış. Yani böyle bizim aslında Meghan ve Kate'e dair söyleyeceklerimiz bunlar. Ama Meghan zaten yakında doğum yapınca bir de onun ismiydi, şuydu buydu, bayağı bir tantanası olacaktı diye düşünüyorum.
İsmi ne olacak?
Günün sonunda Meghan'ı seviyor musun?
Evet, bakalım.
Sanki çok bize kalmış gibi. <laughs>
<chuckles> Yok, çok da böyle Kate güzellemesi yapmışız gibi oldu ama bilmiyorum, dediğim gibi çok fazla beni sevin yakarışı hissediyorum. O yüzden hani çok da fazla samimi bulamıyorum ama samimi bulduğum kısımları da var tabii ki. Tam bir hayvansever, işte doğayı koruyor, aktivist yönü güçlü. Evet, o kısımlarda okeyim ama evet birazcık böyle daha geriyim Kate'e nazaran. Öyle diyebilirim.
Yani evet, ben de o şekilde zaten haz etmiyordum normalde. Aslında oyunculuk halleri benim daha çok hoşuma gitti. Kraliyete girdikten sonra sanki kadına bir şeyler olmuş. Bir de Meghan'ın negatif yönü şu, daha doğrusu şanssızlığı şu. Bir nesil Diana ile birlikte büyüdü. Sonraki nesiller de büyüklerinden dinledikleri Diana'ya hayran olarak büyüdü.
Evet.
Dolayısıyla onların çocuklarını bir şekilde sahiplenmişler ve onların kimlerle evlendiği herkesi çok ilgilendiriyor. Yani kalkıp bir İsveç'teki İsveç kralı falan tartışmama nedenimiz bu. İsveç'te krallık var mı orada bilmiyorum şu anda.
Evet.
<laughs> Yapmayayım.
<laughs>
Ama negatif dezavantajı bu bence. Bizi izlediğiniz için çok teşekkürler. Bu serimiz devam edecek. Daha başka istediğiniz konular varsa aşağı yorum olarak bırakmayı unutmayın ama en önemlisi Trendus YouTube kanalına abone olmayı ve videoyu beğendiyseniz de beğen kısmına tıklamayı unutmayın. Sizi çok seviyoruz.
<chuckles>